Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde SMA hastası 11 aylık bir bebek için iş yerlerine konulan bağış ve yardım kumbaralarının bir kısmı çalındı. Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde SMA tip 1 teşhisi konulan Yağız Batu için Tekirdağ Valiliği tarafından verilen izne yaklaşık 2 milyon doların toplanması amacıyla yardım kampanyası başlatıldı. Bunun üzerine Çorlu'daki iş yerlerine aile tarafından 100'e yakın yardım ve bağış kumbarası konuldu. Bu bağış kumbaralarından 10'u çalındı. Çorlu İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri hırsızlıkların yaşandığı bölgelerde güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatıldı.